Merhaba arkadaşlar. Bugün az önce dediğim gibi bir bunu, iki tane de böyle şeyler açıyoruz. İlk önce bundan başlamak istiyorum. Şöyle. Arkası böyle. Yanları. Buradan nereden aldığımız gözüküyor. Allah. Sonra şuradan açalım. Güzelce çıkaralım. Yapışmış. Ya da yırtalım. Yırt. Yırt, yırt, yırt. Kocaman. Şurada kalsın. Şimdi. Neyse burası böyle şey olmuş. Böyle açılıyor. İçine kalemlerini koyuyorsun böyle. Bu burası açılıyor. Silgini koyuyorsun. Bunu istersen buradan çıkarabiliyorsun ama şimdi çıkarmayacağım. Ay bunu yanlış açtım. Buraya da kalemlerini koyuyorsun. Buraya e, ismini falan yazıyorsun. Buraya da eşyalarını koyuyorsun gördüğün gibi. Böyle. Şimdi hangisini açsak? Şunu şuraya koyayım. Hangisini açsak? Bir. Hangisi, hangisi, hangisi? Hangisi? Karar veremedim. Ben bunu açıyorum. Şöyle arkasında kişi yani hayvanlar var. Şuradan açılma alanları var. Açılmıyor. Heh. Yırtıl. Yırtılmıyor. Ee, babam azıcık bana yardım etsin. Açamadım. Hazırlayayım. Heh. Sizi çok seviyorum. Kapat. Baba o.